Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle çikolata topları hazırlayacağız ve mutfağımda iki minik misafirimiz var.
Merhaba, ben Azra.
Merhaba, ben de Cennet.
Bugün yeğenlerimle yapıyoruz. Hemen başlayalım. Bisküvilerimizi kırıp koyacağız. İki, iki buçuk paket petibör bisküvi kullanacağız arkadaşlar. Kırın bakalım minikler.
Çok güzel.
Çok küçük demenize gerek yok kızlar.
Çok güzel.
Sıra geldi ikinci paketimize. İkinci paketlerimizi de kıralım. Bugün minik eller iş başında. Son olarak da yarım paketi de koyuyoruz. Toplamda iki buçuk paket petibör bisküvi kullandım. Bunları da tamamen küçükleyelim. Azra'cığım sütünü dökmek ister misin? Küçükledik artık. Bir bardak sütünü koyalım.
Dökeyim alacağım. Bir bardak sütümüzü koyuyoruz.
dört yemek kaşığı da kakaomuzu da koyalım. Karıştırmaya başlayabiliriz.
Evet.
yüz yirmi beş gram da tereyağımız var. Onları da koyalım.
Ve son olarak karıştıracağız.
Karıştırabiliriz. İç harcımızı arkadaşlar karıştırdık. Bu şekilde bir kıvamı var. Şimdi artık yuvarlayıp süsleyebiliriz. Başlayalım kızlar.
Evet.
Küçük küçük ellerimize alalım. Yuvarlayalım. İstediğimiz şekilde süsleyebiliriz. İsteyen istediği gibi süslesin.
Ben bir kere pasta süsünü bandıracağım.
Tamam. Ben de şöyle gül yapraklarına yapayım.
Çok güzel olur öyle.
Benimki biraz dağılıyor zaten.
Çikolata toplarımız hazır arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Biz bu şekilde süsledik. Birazını da çikolata sosuyla süsledik. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.